Merhaba arkadaşlar. Bugün Uzak Şehir'in yirmi sekizinci bölüm ikinci fragmanını konuşacağız. Ve bu fragman gerçekten olay. Açılış sahnesinde Alya, Cihan'ı terk ediyor. Gözlerinden kararlılık akıyor. Ama neden gidiyor? Bu ayrılık sadece bir gidiş mi yoksa büyük bir değişimin başlangıcı mı? Ve sonra şok edici bir cümle. Kaya öldü. Gerçekten mi? Eğer doğruysa bu ölüm dizinin tüm dengesini alt üst eder. Bir de Mine'nin sırrı var. Bebeğin gerçek babası ortaya çıkıyor. Bu durum aile içinde büyük bir patlamaya neden olabilir. Fragmanın ilerleyen kısmında intikam vakti vurgusu var. Artık herkes hesap peşinde. Ve en vurucu an, aç gözlerini Kaya, ben geldim. Bu cümleyle final yapılıyor. Ve biz şunu hissediyoruz. Sezon finali çok sert geçecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Beğendiyseniz like'ı unutmayın, abone olmayı da.